Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dan the Man'in ana hikayede dördüncü bölüme geçtik en son hatırlarsanız. Ee, kale kapısını açarken bir boss karşımıza çıkmıştı. Onu yenmiştik en son. Ee, şimdi kaleye giriş yaptık ve kale bölümlerindeyiz arkadaşlar. Burada kavga çıkmış, katliam olmuş. Arkadaşlar ee, ben video dışında yani hasarlı saldırıların hasarları bana az geliyordu. Bu yüzden ben ee, kendim bayağı bir para kastım hayatta kalmada. Ee, ve geliş e, nihai komboyu açtım. Gö- hemen göstereyim size, zaten az önce de gördünüz. Hem daha fazla hasar veriyor hem de elimizden mavi ışınlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Ee, arkadaşlar bundan sonra söz veriyorum. Bir daha video dışı e, para kasmaya falan çalışmayacağım. Her şey videoda olacak bundan sonra. Yani akışını etkiliyor olabilir, özür dilerim bunun için. Ama hasarları az geliyordu, bu yüzden yaptım dediğim gibi. Neyse hemen ilerleyelim şöyle. Heykeli kırmaya gerek yok. Şurada o ateş varmış. Aa, gizli nesne, tamam. Mükemmel. Vazodan iki para çıktı. Buradaki vazolar farklı bu arada. Mavi desenli vazolar var. Ve verdikleri pa- para e, önceki köy bölümlerindeki paralardan daha fazla para veriyorlar. Şurada gizli nesne yok. Tamam. O zaman çıkalım şöyle, devam edelim. Ve buranın müziği de farklı. Tamam. Şuraya çıkabiliyoruz mu? Şöyle çıksam. Tamam, bir şey yokmuş ama gizli nesne bulduk arkadaşlar. Burada reklam gelecek. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Devam ediyoruz. Elma çıktı da canım dolu ya. Yiyemeyeceğim o yüzden. E, mağazaya gerek yok her zamanki gibi. Şuraya çıkılıyor mu? Aa, gizli paralar varmış burada. on beş altın kazandık. Güzel. Aa, nereye gidiyor? Aa, duvarın içine girdim. Oha, burada tünel var. Baksanıza arkadaşlar, hatta renk farkı da var. Tünel olduğu anlaşılsın diye yapmışlar. Ve gizli alan bulduk. Tamam. Gözümden kaçmıyor he. <laughs> Hoppa. Tamam. Şöyle. Allah. Çok canım gitti. Bir daha gitti. Para. Yemek. Yemek niye yok? Şunda. Aa, elma var. Tamam. Hayır ya abi. Bu kadar çok hasar vermemeli bunlar. Niye bu kadar canım azaldı benim ya? Vallahi köy bölümlerinde şu mor sıvı yirmi değil de on hasar veriyordu arkadaşlar. Ben bir dirilme iksirini içip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı izledim geldim. Gördüğünüz gibi burası bayağı bir zor parkur. Şöyle sonunda. Sonra şuraya biniyoruz. Şöyle çıkalım. Tamam, çıkış burada. Tamam. O dövüş başladı. Yeni rakiplerimiz var mı? Kale bölümüne özel yani. Yok muhtemelen. Şu adama sinir oldum. Gel bakalım. Arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim de. Pompalının bir kasksız askeri var. Bir de kasklı türü var mesela pompalı askerlerin. Mesela joplu askerlerin de aynı şekilde bir kasklı olanları var, bir de kasksız olanları var. Fakat tüfekli olan düşmanın kasklı hali yok. Bu da eklenebilir. Yeni bir düşman türü olur. Güzel olur yani. Ama yenmesi zor olurdu. Hem altmış can hem de arkadaşlar ben yanlışlıkla şeyi kırdım. Heykeli kırdım. Ee, şey çıktı orada. Yanlışlıkla heykeli kırdım. O yüzden reklam çıktı. Bir anda videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ee, şurada gizli nesne falan yok. Tamam, devam edelim. Yine reklam geliyor. Tamam, reklam bitti. Devam edelim. Aa, şu hayatta kalmadı ki bıyıklı abimiz buradaymış. Tamam, kaç canı vardı? Bayağı yüksek canı var. Muhtemelen seksen ya da doksan canı var. Evet, öyle. Yalnız son darbe çok sert vuruyor, nihai combo elli beş. Hasar bonusu olmazsa elli. Bayağı yüksek vuruyor. Bayağı yüksek hasar. Şurada o, hareket ediyor. Tamam. Asansör yani.
Şuradan kıralım. Şuraya aa yetiştim valla. Ama yandım. Ateş de bu arada bayağı yüksek hasar veriyor. yirmi hasar. Tamam, şu düşmanı indirelim. İndirmek kolay oluyor artık ya. Hasarımız bayağı yüksek ya artık. Çok sorun değil artık yani. Şöyle tamam. Böyle geçtim. Nereye gidiyorum? He, buradaki katları da adamları öldüreceğim galiba. Bir de bu amcaları tutmaya çalıştığınızda kafa atabiliyorlar. Hemen göstereyim. A, yapmadı bu. <laughs> Öbürünü de gösteririm. Aa, elma var. Güzel. Aşağısında ne var? Ateş. Hoppa. Tamam, şunu da indireyim. Bu da gitti. Şurada gizli nesne yok. İ- iki saat geri döneceğiz o kadar yolu. Tamam. Çok da uzun sürmedi. Eh, ulaştım. Bakın şimdi göstereceğim. Abicim bir üstüme koşma. Gördüğünüz gibi tutmaya çalıştım ve bana kafa atıp engelledi. Bunların böyle bir özellikleri var bu düşmanların ve gizli nesne. Ararken buldum. Oha, o para nasıl alayım ya ben onu. Şöyle, aa, burada da gizli nesne var. Kutuyu kırabiliriz artık, bu işe yaramaz. Tamam, devam edelim. Reklam geliyor. Tamam. Ninja arkadaşlarımız bir kere de yardım etseler bana ya. Sürekli bir şeye sevinip yanımdan ayrılıyorlar. Neye seviniyorlarsa. İnsanları katlettiklerine falan mı? Tamam. Al. Abi neden zıplamadı orada? Ben zıplamaya bastım yani. Bug oldu muhtemelen, neyse. Tamam. Şu kalkanlı düşmanı sevmiyorum ya. Neyse, Allah'tan artık tek atabiliyorum yani. altmış canı var. Gelişmiş güçlü saldırımız olduğu için artık tek atabiliyorum. Eskiden kırk vuruyordu, yetmiyordu. İki kere vuruyordum. O da vakit kaybıydı işte. Şöyle. Oo. Keşke bıçağı saplasaydık ya. A- atınca bence atması pek uygun olmamış. Ninja yıldızıyla çok bir farkı yok. Sadece biraz daha hasar veriyor bıçak.
Bence bıçağı böyle elimizle kullanmamız daha mantıklı olurdu. Fırlatmak bence saçma olmuş. O. Oha! Muhtemelen şurası bir gizli alan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalp falan var. Bir tane headshot attı adam. Ama yine beş can götürüyor. Allah'tan kafa hasarları daha yüksek falan değil yani. Tamam, parayı aldım. Yine yukarı çıktım yanlışlıkla. Tamam. Allah. Canımı dolduruyorum, bunlar geri azaltıyor. Gel bakalım. Tamam, şundan silah değil. Oo. dokuz ta dokuz lira çıktı. Toplam dokuz lira. Ah be, fark etti bu. Elmasını yiyelim. Ziyan etmek olmaz. <laughs> Gizli nesne var zannettim ya. Tamam. Şurada bir şey yok. Aa, bulutları var şurada. Şu ateş kaç hasar veriyordu ya? Aa. Oha. Çıktık sonunda. Çok istiyordum oraya çıkmayı. Kalp bu arada bildiğiniz gibi en çok can dolduran sağlık eşyası. Tamam. Evet. Oha, bu kim la? Vuramıyoruz da. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Karşıma çıkarsa intikamını alacağım. Aa, dur. Evet. Şimdi savaş vakti. Zorlu bir rakip gibi gözüküyor. Gel bakalım. Ya ben bunu iki dakikada bitiririm ki. En fazla kaç can olabilir? Kolaydı ya. O kadar da zor değil. Üst üste güçlü saldırı yapınca direkt ölüyor zaten. Şundan tavuk çıktı. Ya seviyesi düşük oyuncular için zorlayıcı olabilir tabii ama benimki zor olmadı çok. O ha, çıkılmıyormuş. O kadar yolu geri çıkacağım. Bazen çok abartıyorum gizli alan bulma konusunu ya. yirmi beş altın güzel. Şurada aa, animasyon. Aa, neden aşağıya atıyorsunuz? Neden öldürdüler bilmiyorum. Muhtemelen hikayeyle alakalı bir şey. Evet arkadaşlar. Evet. Bu bölümümüz burada bitti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.